Kadir gecesini kim bildirdi size? Dikkat edelim ki bir bildirenin olması gerekli. Bu Diyanet değil ya da herhangi bir kişinin bugün Kadir Gecesi demesiyle alakası yok. Bildirenin en üst düzeyde ya Rabbimiz olan Allah'ın ya da Resulullah'ın bildirmesi gerekli. Bugün bunlardan uzakta kaldığımız için Kadir Gecesi'ni bir bildiren olması lazım. Ama bakıyoruz ki dinimizin en büyük söz sahibi olan Diyanet bunu pas geçmiş. Geçen yıllarda da, bugünkü yılda da, hatta baktım sayfasına iki bin yirmi yedi yılı dahil olmak üzere Kadir Gecesi'ni hep Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olarak gösteriyor. Peki, biraz önce söyledik. Veda hutbesinde Peygamber Efendimiz bize iki şey bıraktı. Kur'an ve hadis. Peygamberimiz hadisinde bakalım. Ramazan'ın son on gününde mescitlerde zaman geçirip ibadet ve taatlarını arttıran sahabelerin zamanında ve sonrasında Kadir Gecesi'ni son on günde arayın diyor Rabbim. Merhametin kaynağı olan Rab, Rabbimiz Efendimiz'e öğrettiğinde Efendimiz bunu ümmeti için biraz daha kolaylaştırmış. Kadir Gecesi'ni, o bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ni tekli günlerde arayın. Son on günün tekli günlerinde arayın. yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzunda diyor. Şu merhamete bakar mısınız? Şu kolaylığa bakar mısın? Ümmeti zorlanmasın diye üzerine titreyen bir peygamber var. Ama bir bildiren olması lazım. Bugün ise hep ayın yirmi yedisi denmesi kesinlikle yanlış. Bu beşte bir doğru olabilir ancak. Peki ne yapmamız gerekli? İşin doğrusu şu. Ramazan'ın yirmi birinci, yirmi üçüncü, yirmi beşinci, yirmi yedinci, yirmi dokuzuncu gününü her gecesini Kadir Gecesi gibi ibadet ve taatlarımızda geçirmek zorundayız. Hangisi olduğunu biz bilemeyiz. Ancak Rabbimiz bilir. Dikkat edin. Eğer öyle olmuş olsaydı Efendimiz onu ayın yirmi yedisi der bitirirdi.